Geleneksel lezzetlerin en pofidik hali bu tavada pişi tarifiyle mutfağınız şenlenecek. Bu tarifin tüm detayları, besin değerleri, klinik uyarıları ve püf noktaları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor, mutlaka göz atmayı unutmayın. Bugün mutfağımızda kabarmalara doyamayan, yumuşacık ve sıcacık bir lezzet fırtınası estireceğiz. Tavada pişi. iki su bardağı sıcağa yakın suyumuza bir paket instant maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyip maya aktifleşene kadar karıştırıyoruz. Unun büyük bir bölümünü ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra spatula yardımıyla hamuru toparlıyoruz. Unu azar azar eklemeyi unutmayın, çünkü her un farklı su çeker. Amacımız, ele hafif yapışan, pürüzsüz ve yumuşacık bir hamur elde etmek. Şeker, mayanın besin kaynağı olup, mayalanma sürecini hızlandırır ve hamurun daha hızlı kabarmasına yardımcı olur. Hamurumuz hazır olunca, üzerini kapatıp, oda sıcaklığında yaklaşık bir saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Mayalanma süreci, hamurunuzun lezzetini ve dokusunu doğrudan etkiler. Bu sürede maya, hamur içindeki şekerleri fermente ederek karbondioksit gazı üretir ve hamurun hacminin iki katına çıkmasını sağlar. İşte bu pofuduk hamurumuz. Maya kokusunu engellemek ve hamurun dokusunu iyileştirmek için havasını nazikçe alıyoruz. Sonra, un serpilmiş yüzeyde hamuru toparlayıp eşit bezeler halinde ayırıyoruz. Bu bezeleri beş dakika daha dinlendirmek açarken size kolaylık sağlayacaktır. Dinlenmiş bezelerimizi parmak uçlarımızla tatlı tabağından biraz küçük yuvarlak şekillerde açıyoruz. Eğer daha ince ve çıtır seviyorsanız, biraz daha büyük daha pofuduk istiyorsanız daha küçük bırakabilirsiniz. Yağ çekmesini minimuma indirmek için pişilerin ortasına küçük bir delik açabilirsiniz. Bu, içlerinin de güzelce pişmesine yardımcı olur. Şimdi sıra geldi en keyifli kısma, kızgın yağda pişirme. Yaklaşık iki su bardağı sıvı yağı tavada iyice kızdırıyoruz ve hazırladığımız pişi hamurlarını orta ateşte arkalı önlü altın sarısı olana kadar kızartıyoruz. Üzerlerine kızgın yağ atarak daha da güzel kabarmalarını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, yağın ideal sıcaklıkta olması, pişilerin yağ çekmeden dışının çıtır, içinin yumuşacık olmasını sağlar. İşte karşınızda, puf puf kabaran, içi yumuşacık, dışı nar gibi kızarmış ev yapımı pişilerimiz. Yanında peynir, zeytin, bal veya reçelle harika gider. Bu geleneksel lezzet, kızartma yöntemi ve içerdiği karbonhidrat nedeniyle belirli sağlık koşullarına sahip kişiler için dikkatli tüketilmeli. Özellikle kalp damar rahatsızlıkları, yüksek tansiyon, diyabeti olanlar veya kilo yönetimi yapanlar, porsiyon kontrolüne özen göstermeli ve kızartma sıklığını sınırlamalıdır. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olan bireyler için ise bu tarif uygun değildir. Hamileler ve emziren anneler de dengeli beslenme planlarına uygun olarak doktorlarına danışarak tüketmelidir. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yeni tariflerimizden anında haberdar olursunuz. Unutmayın, mutfakta sınır tanımayan lezzetlerle buluşmak için Lezzet Pusulası her zaman yanınızda. Sevgiyle ve afiyetle kalın.